Dominik'te dört iki oyun, ödül oyununda Ünlüler önde ve Sergen Berkay'a karşı. Hazır. Berkay önde.
Haydi Berkay!
Berkay iyi çıktı. Sergen arkasında.
Haydi Sergen!
Haydi Sergen bas!
Yakala Sergen haydi!
Haydi Sergen!
Sergen bas, o atamayacak!
Bas, bas, bas! Sergen
Berkay önde.
Sergen
Sergen o atamayacak zaten.
Sakin ol Berkay.
Sergen. Bas! Sergen o atamayacak zaten.
Sağa doğru, sağa doğru, sağa doğru.
Ve Berkay önde.
Sergen bas, bas! Sergen bas! O daha çıkamıyor.
Dizemiyor zaten.
Güzel, dizin, dizin.
Dizemiyor şu an. Tek elle dizemez onu.
Güzel.
Güzel onları Berkay. Soldakine. Tamam.
Tamam, gel, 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 gel.
Alttan iki.
Ve şimdi atışlar.
Sergen'in.
Atamıyor.
Sergen üstteki yamuk.
Atamıyor.
Hayır, hayır, etkilenme Berkay, etkilenme. Sakin ol.
Ve Sergen üst üste deviriyor. Berkay hiç deviremedi.
Aşağı bak, yukarı.
Atamıyor.
Berkay, elini bozma.
Berkay bir kaldı. Atış tekniğini değiştirdi. Sergen'e de bir kaldı. Sergen!
İşte bu. Aferin be. Aferin sana, aferin.
Dominik'te İlayda Aleyna Çalışkan'a karşı beş ikilik ünlü üstünlüğü var. Hazır.
Haydi İlayda!
Aleyna Çalışkan çok güzel atladı.
Haydi İlayda!
İlayda da kendine göre iyi atladı.
Haydi!
Kaldır kızım, geç onu.
Ali haydi kızım haydi! Bas Aleyna!
Aleyna Çalışkan önde.
Geç onu, geç.
Aferin, bas.
Bas.
Çok öndesin Ali, bas!
Süpersin, devam İlayda.
Dikkatli, dikkatli, sakin.
Süpersin, devam İlayda.
Gel, gel,
Aleyna Çalışkan önde.
Bas İlayda. Bas İlayda.
Düz koş, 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 koş.
İlayda hadi.
İki elinle kaldır gir altına, iki elinle, aferin.
Aleyna Çalışkan önde gidiyor.
Haydi şimdi burada sen onlar çok daha
Hadi İlayda.
Dizler durmasın. Dizler hep
İlayda arayı kapadı şimdi.
Hadi İlayda.
dizlerin hep çalışsın.
Bas.
Aleyna'dan bir atak daha.
Süpersin İlayda.
Gergin ol seri.
Süpersin.
Bravo İlayda. Bravo İlayda.
Sağ elindekileri diz direkt. Sol elindekileri bırak.
Haydi Aley, sakin ol. Tamam, geç ötekine geç.
Hemen diğerleri koy. Hemen diğerleri koy.
Ee, Aleyna Çalışkan devirdi.
Bravo, düzeltecek düzeltecek. Süpersin İlayda.
Çok güzel yaptın İlayda.
Süpersin. Tamam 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 tamam.
Bravo.
Daha işi uzun. Bir şey yok. Düzelt şimdi, evet.
Güzel.
Tamam, gel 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 gel.
Hadi İlayda yapacaksın.
Şimdi sakin ve odaklı.
Ben çok inanıyorum.
Sakin ve odaklı Ali.
Odaklan kızım. Hadi. Bu atış senin. Yürü be.
Bravo.
Bravo.
Ali.
Atamadı o. Daha sert.
İlayda mükemmel başladı.
Ali al gel.
Topla gel. Topla gel İlayda.
İlayda önde.
Çok öndesin. Al hepsini gel.
Gel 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 tamam gel.
Aleyna Çalışkan altı, İlayda'nın üç tane kaldı.
Sen de atmaya başla, alırsın. En kötüsü Daha
Sakin ol.
Çok Evet, yanda da var, yanda da sağda.
sert. Yakında. Odaklan. Sakin. Odaklan. Sağda.
İlayda'nın üç kaldı.
Al yanından.
Abi duyuramıyorsanız bağırayım ben tamam.
Aleyna sağda da vardı.
Bağır. Çok iyi. Odaklan. Yürü be.
İlayda'nın bir kaldı.
İlayda öndesin. Al onu da gel. Tamam yeter o sana. Bir dokundurdu mu bitti be.
Sağda var Aley, sağda.
Hemen önünde.
İlayda, İlayda! altı iki Dominik'te. Dominik'te İsmail Steven mücadelesi. altı ikilik ünlüler üstünlüğü. Ünlüler ödüle adım adım yaklaşıyor.
Haydi Balaban!
İsmail mi Steven mı?
Al gel sayını.
Hazır.
Haydi Steven! Döndür takımı, haydi uç!
Az farkla Steven önde.
Balaban geç onu.
Bas! Sen de!
Yırtıl gel haydi.
Steven önde.
Dur.
İsmail de geliyor. Steven çok hızlı.
Haydi Steve, haydi.
Bravo sana seri.
Bas Steve, bas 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 bas.
İkili gel burada, ikili gel.
Bravo oğlum sana, bravo.
Çok öndesin, bas diye!
Güzel, güzel, güzel.
O daha dengede.
Ve Steven önde şimdi.
Geldin İsmail, yürü be!
Elleri bıraksın iç bacaklar, iç bacaklar.
İsmail'den atak.
Hayır dur.
İsmail o atamayacak zaten. İsmail sen sakin ol yeter. Sakin kal.
Geçtin be, işte bu ya.
Bravo Steve. Bravo, öndesin oğlum sen.
Steven şimdi atakta ve
Orada. Haydi. Evet, haydi.
Atamıyor.
Ve atışlar İsmail çok iyi başladı. Steven da iyi.
Ben de bugün İsmail sakin.
Haydi.
İsmail'in iki kaldı.
Sakin. Yaparsın sen. Yaparsın ya. Aferin sana.
Steven'ın üç.
Bir de para.
İsmail al, o atamıyor zaten.
Koş hepsini topla git. Çabuk çabuk yapar.
Ve Steven şimdi topları toplamaya gitti. İsmail'in dört topu var.
Şimdi bitiriyorsun atamaz o.
Dört topta iki tane hedef devirmesi lazım.
Arkadaşlar tek kişi.
Yapamadı Steven.
Bütün toplar hep yanına gir.
Steven de yapamadı.
Gel.
Steven'ın da iki kaldı, İsmail'in de iki. İkisi de vuramadı.
Atamadı o hanım be. Koş topla şimdi.
Ve yine vuramadı.
Koş İsmail.
İkisi de çok hızlı.
Avantaj sende, sakin.
Haydi bak ata oraya.
Bravo.
Haydi atamıyor haydi.
İsmail'in bir kaldı. İsmail!
İşte bu. İşte bu, aferin sana.
Buna bak.
Daha ne olsun? Daha yok oğlum.
Ulan şu saçma sapan oyunu kaç sene oynadık. Bir de niye simit? Dibine kadar fakirlik.
Bunların ideolojisi ne?
Bunlar düz cahiller, derinlikleri yok.
Ya her şeyiniz çok heyecanlı. Nedense bu farklılığın bana çok seksi geliyor.
Dominik'te Merve Aleyna'ya karşı yedi dörde gelen bir ödül oyunu. Hazır.
Bas Aleyna! Haydi Aleyna haydi!
Haydi Aleyna, haydi Aleyna!
Haydi Merve! Saldır Merve! Bas Merve, bas! Daha hızlı!
Bas
Haydi Aleyna!
Merve önde, Aleyna arkasında.
Daha hızlı Merve, gel!
Bas Aleyna!
Merve önde gidiyor.
Bravo Merve, bravo! Haydi!
İkili burada!
Merve önde.
Haydi Aleyna!
Merve seri, hızlı!
Bas, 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 bas! Bas Aleyna, bas, bas, bas!
Koş, koş, koş!
Merve önde geldi.
Hızlan hızlan, bir şey yok oradan, haydi.
Çeksene hızlı hızlı. Bir şey yok orada. Yetiştim bas.
Ve şimdi atışlara doğru gidiyor Merve.
Haydi. Sakin şimdi.
Merve atışlarda.
Evet. Bravo.
İyi başladı. Ve iki kaldı.
Ve Merve çok avantajlı artık. Merve'nin iki tane hedefi devirmesi lazım. Merve bir. Merve!
Bu. Aferin be. Bu. Bravo sana be. İşte bu kızım be. İşte bu. Aferin be.
sekiz dört oldu durum. Dominik'te sekiz yediye gelen bir oyun. Ödül oyununda gönüller çok geriden geldi. Şimdi Merve Ayşe'ye karşı sekiz yedi ünlüler önde ve çok çok kritik oyunlar seyrediyoruz artık. sekiz yedi gönüller önde. Ödül oyunu hazır. Merve önde. Merve çok hızlı geliyor. Müthiş bir hız bu. Çok büyük bir heyecan var. Dominik'te çok büyük bir heyecan var şu anda. Merve önde. Merve atış avantajına doğru gidiyor. Ayşe de geliyor.
Bravo. Düşürdü o hepsini Ayşe, merak etme.
Sen de daha seri Merve.
Ve şimdi
Merve seri. Merve seri.
Merve atışlarda.
Daha ilk, ilk başlarını koyuyor. Gel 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 gel.
Merve iyi başladı.
Gel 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 gel.
Bir önünde.
Gel. Merve avantajlı.
Üçün önünde, üçün önünde.
Daha hızlı.
Avantaj Merve'de. Merve'nin bir tane kaldı. Merve!
Oh!
dokuz yedi. Çok çok önemli bir sayı geldi Merve'den. Batuhan Dora'ya karşı Dominik'te.
Haydi Batuhan! Haydi Batuhan!
Haydi Karacakaya!
dokuz yedilik ünlüler üstünlüğü. Batuhan Dora mücadelesi seyredeceğiz. Batuhan kazanırsa ödül gönüllerin, Dora'nın kazanmaktan başka şansı yok. Ve Batuhan Dora mücadelesi. Hazır. Haydi. Mücadele başladı. Batuhan önde.
Dora bas!
Batuhan önde, Dora arkasında.
Geldim Dora, yetiştin.
Batuhan önde.
Yetiştin, geçemiyor. Yan yan gidiyor, geçemiyor.
Yar yar.
Bas Dora!
Bas bas bas. Bas bravo.
Hızlan, bravo, geldin. Şu andan itibaren sen oyun.
Batuhan avantaj istiyor. Ama Dora da iyi geldi gerçekten.
Çok yüksek, sakin ol, nabzı çok yüksek. Atamaz o atışı.
Batuhan, Dora. Batuhan dört kaldı.
Haydi. Çabuk. Sakin, sakin.
Batuhan dört, Dora'nın üç.
Gel. Sakin, sakin, sakin.
Batuhan. Batuhan'ın bir kaldı. Batuhan.
İşte bu be.
Ne dedi?
Bir kere olur. Bir kere.
Bravo, bravo.
Bir kere olur.
Gel.